Furkân Suresi 77 ayet olup Mekke'de nazil olmuştur. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hayır ve bereketi ne muazzamdır o zatın ki bütün ins ve cinni uyarsın diye o has kuluna doğruyu eğriden ayıran Furkan'ı indirdi. Göklerin ve yerin hakimiyeti o'nundur. O asla evlat edinmedi. Hakimiyette hiçbir ortağı olmadı. Her şeyi yaratıp nizam veren ve her şeyin varlığını bir ölçüye göre belirleyen odur. Böyleyken müşrikler Allah'tan başka bir takım tanrılar edindiler ki hiçbir şey yaratmaya güçleri yetmez. Üstelik kendileri başkası tarafından yaratılırlar. Başlarına gelen zararı savamaz, kendileri için fayda celbedemezler. Öldürmeye de, diriltmeye de, ölümden sonra tekrar diriltmeye de güçleri yetmez. Kâfirler, Kur'an onun uydurduğu bir yalan olup, bu hususta başkaları da kendisine yardımcı olmuşlardır diye iddia ettiler. Onlar böylece kesin bir yalan söyleyip zulmettiler. Ayrıca onun söyledikleri kendisi için yazdırtmış olduğu ve sabah akşam kendisine dikte ettirilen önceki nesillerin efsanelerinden başka bir şey değildir dediler. De ki, onu göklerdeki ve yerdeki bütün sırları bilen yüce Allah indirdi. O gerçekten gafurdur, rahimdir. Çok affedicidir, merhamet ve ihsanı boldur. Yine ne oluyor bu peygambere? Böyle peygamber mi olur? Yemek yiyor, çarşı pazarda dolaşıyor. Bari yanında heybetli bir melek olsaydı da etrafındaki insanları korkutup uyarıda bulunsaydı. Yahut kendisine bir hazine verilse, yahut kendisinin içinden yiyeceği bir bahçesi olsaydı. Hasılı o zalimler, doğrusu siz sadece büyülenmiş bir adamın peşine düşmüşsünüz, dediler. İşte bak, senin hakkında nasıl tutarsız misaller getiriyorlar. Doğrusu onlar saptılar. Artık asla yol bulamazlar. Hayır ve bereketi ne muazzamdır o zatın ki, dilediği takdirde senin için bundan daha iyisini, içinden ırmaklar akan cennetleri verir. Senin için orada saraylar yaptırır.
Ayrıca onlar kıyameti de yalan saydılar. Kıyameti yalanlayana ise biz alevli bir ateş hazırladık. Bu ateş onlara daha uzaktan gözükünce onun öfkesinden gürlediğini ve korkunç homurtusunu işitirler. Elleri boyunlarına kelepçelenmiş, ayakları bukağılı olarak cehennemin daracık bir yerine tıkılınca orada yok olmak için can atarlar. Kendilerine bugün bir kere değil, defalarca dövünüp durun, ölümü isteyin denilecek. De ki, bu mu iyi, yoksa takva ehline vaad olunan ebedi cennet mi? Orası onlar için bir mükafat ve pek güzel bir akibettir. Orada arzu ettikleri her şey bulunacak. Hem ebedi olarak kalacaklardır. Bu, Rabbinin üzerine aldığı ve müminlerce hep istenen bir vaadidir. Gün gelir, Allah müşriklerle, onların Allah'tan başka ibadet ettikleri putlarını diriltip, bir araya toplar ve şöyle buyurur: Siz mi saptırdınız bu kullarımı, yoksa kendileri mi yoldan çıktılar? Onlar şöyle cevap verirler: Sübhansın, yüceler yücesisin. Senden başka veli edinmeyi düşünmek bize yaraşan şey değildir. Ne var ki sen onları ve babalarını nimetlerine mazhar edip ömür vererek yaşatınca onlar seni anmayı unuttular ve helâke müstahak bir güruh haline geldiler. İşte gördünüz ah denir o müşriklere. Taptığınız nesneler söylediklerinizde sizi yalancı çıkardılar. Artık ne bu azabı uzaklaştırabilir ne de yardım temin edebilirsiniz. İşte ey bütün insanlar, bilin ki içinizden kim bu şirk koşma zulmünü işlerse ona büyük bir azap tattıracağız. Senden önce gönderdiğimiz peygamberler de yemek yer, çarşılarda ihtiyaçlarını temin ederlerdi. Böylece sizi birbirinizle imtihan ediyoruz. Bakalım buna sabredecek misiniz, sabredemeyecek misiniz? Rabbin zaten her şeyi görmektedir. Ahirette huzurumuza gelip bizimle karşılaşacaklarını düşünmeyenler, bize elçi olarak melekler gönderilmeli yahut Rabbimizi görmeli değil miydik dediler. Gerçekten onlar kendilerini büyük görüp azgınlıkta haddi iyice aştılar. Gün gelecek, melekleri görecekler. Fakat o gün o suçluları sevindirecek hiçbir haber olmayacak. Ve melekler onlara, sevinmek size haram, haram diyecekler.
Onların yaptıkları her işin üzerine varıp hepsini toz duman edeceğiz. Ama o gün cennetlikler kalınacak yerlerin en iyisinde, dinlenme yerlerinin en güzelinde bulunacaklardır. Gün gelecek gök beyaz bulutlar şeklinde yarılıp dağılacak, melekler bölük bölük indirilecek. İşte o gün tam hakimiyetin Rahman'a ait olduğu iyice açığa çıkacaktır. Kâfirler için o gün çok çetin bir gün olacaktır. O gün zalim parmaklarını ısırır, eyvah der. Keşke o peygamberle birlikte yol tutsaydım. Eyvah! Keşke falanı dost edinmeseydim. Vallahi bana gelen öğütten, Kur'an'dan beni o uzaklaştırdı. Zaten şeytan insanı işte böyle uçuruma sürükleyip sonra da yüzüstü yalnız bırakır. O gün peygamber, Ya Rabbi, halkım bu Kur'an'ı terk edip ondan uzaklaştılar der. İşte böylece biz her peygamber için suçlulardan bir düşman ortaya çıkardık. Ama tasalanma. Senin Rabbin yol gösterici ve yardımcı olarak yeter mi yeter. Bir de o kâfirler dediler ki, bu Kur'an ona toptan bir defada indirilmeli değil miydi? Halbuki biz vahiy ile senin kalbini pekiştirmek için böyle ara ara indirdik ve onu parça parça okuduk. Onların sana itiraz için getirdikleri hiçbir temsil, hiçbir soru olmaz ki, ona karşı biz sana gerçek durumu bildirmeyelim ve en güzel açıklamayı yapmayalım. O halde sen o kâfirlere de ki, yüzleri üstünde sürünen sürüler halinde cehenneme tıkılacak olanlar yok mu? İşte onlar yerce en fena, yolca da en sapıktırlar. Gerçekten biz Musa'ya kitabı verdik ve kardeşi Harun'u da ona yardımcı yaptık. Haydi, ayetlerimizi yalan sayan o halka gidiniz dedik. Sonunda o toplumu yerle bir ettik. Nuh'un halkına gelince, onlar peygamberlerini yalancılıkla suçladıklarında onları suda boğduk ve kendilerini insanlar için bir ibret vesilesi yaptık. Zalimlere gayet acı bir azap hazırladık. Ad'ı, Semud'u, Res halkını, Bu arada daha birçok nesilleri de inkârda ısrarları sebebiyle helak ettik. Onların her birine geçmişten misaller getirdik. Ama öğütleri tutmadıkları için hepsini kırıp geçirdik. Şu Kureyş müşrikleri bela yağmuruna tutulan, üstüne taş yağdırılan şehire de vardılar. Peki orada olup biteni fark etmediler mi? Doğrusu onlar öldükten sonra diriltileceklerini hiç düşünmüyorlar. Seni gördüklerinde mutlaka seni alaya alır ve Allah'ın elçi olarak gönderdiği bu şahıs mıymış? Bula bula bunu mu bulmuş derler. Eğer biz sebat etmeseydik, neredeyse bizi tanrılarımızdan vazgeçirecekti. Ama kendilerini bekleyen azabı gördükleri vakit, asıl sapanın kim olduğunu işte o zaman anlayacaklardır. Baksana şu kendi heva ve heveslerini tanrı edinen kimseye. Artık sen mi vekil olacaksın ona? İşlerini sen mi yürüteceksin? Yoksa sen onlardan çoğunun söz dinlediğini yahut aklını çalıştırdığını mı sanıyorsun? Doğrusu onlar yolu şaşırmada davarlar gibi, hatta daha da şaşkındırlar. Bakmaz mısın Rabbin gölgeyi nasıl uzatıyor? Dileseydi onu hareketsiz kılardı. Sonra nasıl güneşi ona delil kılıyoruz? Sonra da nasıl tutup onu azar azar kendimize doğru dilediğimiz yere alırız. Size geceyi örtü, uykuyu bir istirahat, gündüzü de dağılıp çalışma vakti kılan O'dur. Rüzgârları rahmetinin önünden müjdeci olarak gönderen de O'dur. Ölü diyarlara hayat vermek ve yarattığımız nice hayvanlara ve insanlara su vermek için gökten tertemiz suyu da biz indirmekteyiz. Bu gerçeği insanların iyice düşünmeleri için biz farklı üsluplarla anlatsak da onların çoğu nankörlükten başka bir şey yapmıyorlar. Eğer isteseydik her şehre bir uyarıcı peygamber gönderirdik. O halde sen asla kâfirlere itaat etme ve Kur'an'a dayanarak onlarla büyük bir mücahede gerçekleştir. Biri tatlı, susuzluğu giderici, öbürü tuzlu ve acı iki denizi salıveren, birbirine karışmadan akıtan, fakat aralarına bir engel, aşılmaz bir sınır koyan O'dur. İnsanı bir parça sudan yaratıp da soy ve evlilik bağından oluşan bir sülale haline getiren de O'dur.
Sonra Rabbin her şeye kadirdir. Buna rağmen bir kısım insanlar kendilerine tapmaları halinde fayda, tapmamaları halinde zarar veremeyen bir takım şeyleri tanrılaştırıp Allah'tan başka onlara ibadet ettiler. Zaten kâfir Rabbine karşı hep batıla arka çıkar. Biz seni sadece müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdik. De ki, benim bu hizmet için sizden istediğim hiçbir ücret yoktur. Tek isteğim Rabbine doğru bir yol tutmak isteyen insanlardır. Öyleyse sen ölmeyen o mutlak hayat sahibi Allah'a dayan ve onu hamd ile tesbih et. Onun kendi kullarının günahlarından haberdar olması yeter. Gökleri, yeri ve ikisinin arasında olan şeyleri 6 günde yaratan, sonra da arşı üzerine hükümran olan O'dur. O Rahmandır. Sen onu, o her şeyi bilene sor. O müşriklere Rahman'a secde edin denildiğinde, Rahman da neymiş? Bize emrediyorsun diye secde mi edeceğiz dediler. Ve bu davet onları imandan büsbütün uzaklaştırdı. Gökte burçlar yaratan, onların içinde bir kandil, güneş ve nurlu bir ay yerleştiren Allah, yüceler yücesidir. Hayır ve ihsanı sınırsızdır. Tefekkür ederek ders almak veya şükretmek isteyenler için gece ile gündüzü peş peşe getiren O'dur. Rahman'ın has kulları o kimselerdir ki onlar yerde tevazu ile yürürler. Cahiller kendilerine laf atarsa selametle derler. Geceyi Rablerine secde ve kıyam ile ibadetle geçirirler. Ey ulu Rabbimiz derler. Cehennem azabını bizden uzaklaştır. Zira onun azabı tahammülü zor, ömrü tüketen bir derttir. Ne kötü bir varış yeri, ne fena bir yerleşim yeridir orası. Rahman'ın o has kulları harcamalarından ne israf eder ne de eli sıkı davranırlar. Bu ikisi arasında bir denge tuttururlar. Onlar Allah'la beraber başka bir tanrıya yalvarmazlar. Allah'ın muhterem kıldığı bir canı haksız yere öldürmezler, zina etmezler. Kim de bunları yaparsa günahının cezasını bulur. Kıyamette o büyük duruşma gününde onun cezası katmerli olur ve azapta, zillet içinde ebedi kalır. Ancak şu var ki dönüş yapıp iman edenler, güzel ve makbul işler işleyenler bundan müstesnadır.
Allah onların kötülüklerini iyiliklere, günahlarını sevaplara çevirir. Çünkü Allah gafurdur, rahimdir. Çok affedicidir, merhamet ve ihsanı boldur. Kim tövbe edip güzel ve makbul işler yaparsa, gereğince tövbe eden işte odur. O kullar yalan şahitlik etmezler. Boş söz ve işlere rastladıklarında vakarla oradan geçip giderler. Kendilerine Rablerinin ayetleri hatırlatıldığında onlara karşı sağırlar ve körler gibi davranmazlar ve şöyle niyaz ederler: Ey keremi bol Rabbimiz! Bize gözümüzün gönlümüzün süruru olan temiz eşler ve nesiller ihsan eyle. Bizi müttakilere önder eyle. İşte onlara hak yolda sabır ve sebat göstermelerine karşılık kendilerine cennetin üstün sarayları verilecek. Oraya selamla, hürmetle buyur edileceklerdir. Hem de devamlı kalmak üzere oraya gireceklerdir. Orası ne güzel varış yeri, ne güzel bir yerleşim yeridir. De ki, duanız olmazsa Rabbim size ne diye değer versin ki? Ama siz ey inkârcılar, size bildirdiklerimi yalan saydınız. Artık bu günahtan yakanızı kurtaramayacaksınız.